Altın Çağ. Harise İbn-i Vehb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, sadaka verin. Kişinin eline parayı alıp sadaka olarak vermek üzere çıktığı ve fakat kendisine bağışta bulunan kimsenin bunu dün getirmiş olsaydın kabul ederdim ama şu anda ona ihtiyacım yok diye cevap vereceği ve böylece sadakasını kabul edecek bir kimseyi bulamadan sadakası elinde olduğu halde geri döneceği zaman yakındır. Diğer bir hadis-i şerifte Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdular ki, muhakkak ki insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, o vakit kişi altından sadaka ile çarşı pazar dolaşır da bunu kendisinden sadaka olarak kabul edecek tek kişi bulamaz. O zaman tek bir erkeğe kırk tane kadının tabi olduğunu ve kadınların çokluğu ve erkeklerin azlığı sebebiyle ona sığındıklarını görürsün. Bu hadisi şerifler ahir zamanda bolluğun artacağını, öyle ki zekat kabul edecek kimsenin kalmayacağını haber vermektedir. Hadis-i şerifte zekat malı olarak altın kelimesinin zikri manayı tekit içindir. Çünkü insanlar arasında tedavül eden kıymetli eşyaların en değerlisi, taşınma ve saklanması en kolay olanı altındır. İnsanlar sunulan altına bile istina gösterirlerse gözleri, gönülleri son derece doymuş demektir. Bu da o devirde bolluğun fevkalade artacağını ifade eder. Bu mana birçok hadis-i şeriflerde ifade edilmiştir. Ayni'ye göre bu hal fitnelerin artması ve insanlar arasında öldürme hadiselerinin çoğalmasıyla hasıl olur. elli kadının bir erkeğe sığınmaya çalışmaları da aynı devrenin vasıfları olarak zikredilmiş olması da bu manayı teyit eder. Zira fitnelerde daha ziyade erkekler hayatını kaybeder. Geriye kalan zevceler, yakınlarının himayeye muhtaç kadın ve kızları epeyce bir yekün tutar. Hadis-i şerifler bu halin kıyamete yakın vaki olacağını, bu esnada bolluğun sadaka kabul edecek kimse kalmayacak derecede artacağını belirtir. Bazı hadis-i şerifler bu bolluğun Hazreti İsa aleyhisselamın zuhur edip Deccal'ı öldürmesinden sonra vuku'a geleceğine işaret eder. Mezkür bolluğa temas eden hadislerden Müslim'de kaydedilen bir rivayet şöyledir. Aranızda mal çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Mal o kadar artacak ki mal sahibi acaba sadakamı kim alır diye endişeyle fakir arayacak. Sadaka vermek üzere biri çağrılacak olsa ihtiyacım yok diye cevap verecek.
Bir başka hadis, Arabistan çöllerinde nehirler akıp çayırlıklar hasıl olacağını da haber verir. Bütün bu hadis-i şerifler ilerleyen teknik vasıtalar sebebiyle mi, yoksa sağlanacak olan sulh-u umumi sebebiyle mi, yoksa bazı şarihlerin söylediği üzere kıyametin yaklaştığını anlayan insanların mal hırsını bırakmaları sebebiyle mi, her neyse kıyamete yakın bolluk ve bereketin artacağını haber vermektedir. İbn-i Tin şöyle der: Bu hal Hazreti İsa'nın inmesinden sonra arz bereketini çıkardığı, bir narla bir ailenin doyduğu, yeryüzünde tek kafirin kalmadığı zamanda husule gelecektir. Sadedinde olduğumuz hadis-i şerif, bu bolluğun hiç beklenmedik bir tarzda süratle gelebileceğine dikkat çekerek sadaka verme fırsatlarını değerlendirmeyi emretmektedir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdular ki, Vallahi Meryem oğlu İsa, Feccür Ravha nam mevkide hac yapmak veya umre yapmak yahut da her ikisini de yapmak için telbiye gelecektir. İslami naslara göre Hazreti İsa aleyhisselam hayattadır. Cismi dünyevisi semadadır. Ahir zamanda Deccal'ı öldürmek üzere yeryüzüne inecek ve adaleti tesis edecektir. Onun getireceği adaletle bolluk artacak, insanlığa refah ve sulh-u umumi gelecektir. Öyle ki zekat alacak fakir kalmayacaktır. Şu halde Hazreti İsa aleyhisselam o zaman hac yapacaktır. Onun telbiye getireceği Feccür Ravha, Mekke-Medine yolu üzerinde Mekke'ye altı mil kadar uzaklıkta bir yerin adıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gazvesi, Fetih gazvesi ve Veda haccına giderken buradan geçmişlerdir. Bazı hadis-i şeriflerden kıyamete yakın bütün insanlara şamil fevkalade bir zenginliğin geleceğini ifade eder. Ancak bu zenginlik kıyamet alameti olması sebebiyle bir fitnedir. En azından bir fitnenin sebebidir. Belki de daha önce zikri geçen refah fitnesidir. Her halükarda mükerrer hadisi şeriflerde kıyamete yakın zekat kabul edecek bir kimse bulunmayacak derecede umumi bir bolluk mevzu bahistir. Ahir zamanda ümmetim içerisinde bir halife zuhur edecek. Bu halife malı öyle dağıtacak ki hesabını bile tutmayacak. Buhari'nin rivayetinde malı hesapsızca dağıtacak olan kimse Hazreti İsa'dır. Hazreti İsa çıkınca malı cömertçe dağıtır ama kimse bunu kabul etmez. Bir rivayette şu şekildedir. Sizden birinin sadaka vermek üzere çıkıp kabul edecek kimseyi bulamayacağı gün gelmezden önce kıyamet kopmaz.